Sıradan bir Yıkığın YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ay, hava nasıl sıcak, nasıl sıcak. Saçımı yıkayayım dedim, nasıl serinledim. Evet, öncelikle video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Onun harici Instagram hesabımı geri aldım. 72 saat sonra kendiliğinden açıldı. Mutluyum. Onun haricinde bayramımız mübarek olsun. Bayramın 3. gününden. Onun haricinde bu marketteki abla bana yavşıyor galiba. Oysa ki evli. Şimdi bak ne oldu biliyor musunuz? Şimdi biz yine bir şeyler almaya gittiydik. Abim, annem, ben. Ondan sonra da hani dedim ya hani poşet istiyor musunuz muhabbeti vardı. Poşet vereyim mi poşet dedi. Yok dedim, bu sefer getirdim. Ondan sonra işte dıt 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 diye geçiriyordu kasadan. Ondan sonra yakaladım sizi falan diyor. Yakaladım seni diyor. Ben hep bulaşıyor. Beni çok sevdi galiba. Bilmiyorum. Beni görünce gülüyor, seviniyor. Bilmiyorum, değişik bir şey anlamadım. Beni küçük bir şey sanıyor galiba. Bu saç beni delirtti. Bekleyin, geliyor. Evet, geldim. Bir şey sipariş ettim de kırtasiyeden. Size şimdi şey göstereceğim. Biliyorsunuz ki ben kil yapıyorum. Buradan satış yapmaya devam ettim. Ki hatta ilerleyen zamanlarda nasıl yaptığıma dair de video çekeceğim. Sipariş vermek isteyenler de alta bırakacağım Instagram hesabımdan ulaşabilir. İlerleyen zamanda Shopier diye bir alışveriş sitesi var. Orada da ürünlerimi görebileceksiniz. Yaptığım ürünlerden zaten bunu görmüştünüz. Bu var. Bu var. Arı vız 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 arı. Bu var. Bakın kamera nereden? Tam buradaymış bakın. Bu var. Fil var. Fillerde 7 tane mi 9 tane mi ne yan yana dizdiğinizde şans getiriyormuş bu arada arkadaşlar. Öyle bir rivayet var eskilere göre. Gökkuşağı var. Bunu isterseniz gözsüz olarak da satış yapacağım. Trans bayrağı yapacağım bir de. Kendime de yapacağım. Bu var. Ayıcık var. Çok tatlı. Bir de mutluluk var. Evet. Ben şimdi bunları kilden yaptığım killer bunlar. Marka vermeyelim de kil işte bunlar. Ya da verelim ya. Fiyatı görünmesin işte. Şu killerden bir tanesi hediye ettiler bana. Annemin tanıdığı olduğu için. Sonra işte bunları ilk önce anlatayım. Bunlardan şekil veriyorum.
Veriyorum. Sonra bunları kurumaya bırakıyorum. Kurumaya bıraktıktan sonra şeklini çiziyorum, boyuyorum. Sonra yine bırakıyorum. Ondan sonra bu sprey. Bu ama ne spreyi? Vernik bu. Vernik. Vernik dedim, evet. Vernikle ve bunu asla evin içinde yapmayın. Böyle bahçede, çatıda, balkonda falan yapın, böyle spreyi yapın. Sonra onu kurumaya bırakıyorum. Sonra parfüm süreceğim. Sonra şey yapacağım. Sonra arkasına çıt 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 takacağım. Satış. Mükemmel. Size anlattım. Ama video şeklinde de anlatabilirim ilerleyen zamanlarda. Evet. Bu kadar. Şimdi bunları yapacağım birazdan. Şey diyeceğim ben bir de. Avokado da yapacağım bu arada. Göbekli avokado. Neyse, şey diyecektim ben. Bugün konumuz şu. Konumuza varalım. Trans erkeklere ya da bir trans kadınlara sormamanız, söylememiz gereken şeyler ya da benim sevgilim trans erkek ya da trans kadın. Ne yapmalıyım, ne söyleyip söylememeliyim. Yani söylemeniz şeyler belli de yani söylememeliğiniz gereken şeyler var. Bu şekilde. Başlıyorum o zaman. Öncelikle bu ne lan? Şu saç beni öldürdü, öldürdü. Ay, insanlar beni bazen çok sinirlendiriyor. Neyse. Öncelikle ilk bahsedeceğim konu şu ki biliyorsunuz bazı hormona başlayamamış translar ve hormona başlayıp belli bir süre sonra 6 ay içinde ya da bir sene içinde artık hormonlara bağlı regl olmaya devam ediyorlar. Özellikle hormona başlamayanlar regl'a devam ki. Ve bir trans erkek için bu bence, yani benim kendi açımdan söyleyeyim, çok çok zor bir şey. Yani hani erkeksin, kendini erkek biliyorsun. Ama kadınsal bir döngü oluşuyor her ay böyle. Bu yüzden karşı tarafı, yani sevgilinizi, trans erkekler için diyorum. Onu düşünerekten hareket edin. Hani bazen size yükselir, bazen düşer, duygusal olur, bir şeyler olur. Size kızar, durduk yere sinirlenir. Yani bunları alttan almaya çalışın. Kalkıp da sen regl mısın lan diye sorma yani. Bu hoş bir şey değil. Zaten isterse o sana söyler. Yani kusura bakma, ben hani regl dönemimdeyim. Biraz kendimi kötü hissediyorum. O yüzden böyle böyle diye sana açıklama yapar gerekirse. O yüzden sen hani böyle yükselişlerde siz yani şey yapmayın, üstüne gitmeyin, bir şey yapmayın. İkinci soru.
Penisin var mı? Penisin olacak mı? Orgazm olacak mısın? Bu tür sorular soruluyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki trans erkekler penisi olacak. Evet, hani çünkü doku alınıyor koltuk altından, koltuğun şu kısmının, koltuğun altından, şu üst kısmından ya da ne bileyim bacak baldır kısmından ya da şu bacak üst, şu bacak şuradan şuradan. Bunu gösterdim size. Baldır üst taraftar şeklinde dokular alınıyor. Ona göre yani fazla büyük yani olamıyor penisin boyu. O şekilde penis ameliyatı geçiriliyor. Ama bunun şeyinde orgazm olamayacaklar. Çünkü içeride döngü halinde olan bir boşaltım ya da herhangi bir şey olmuyor. Yani boşalılamıyor yani. Çünkü bizde herhangi bir sperm yok. Herhangi bir şey yok yani. O yüzden hatta duyduğum kadarıyla penisini dokununca hissetmeyenler de olabiliyormuş. Yani hani dokunsun hissedemez gibisinden. O yüzden böyle sorular da sormayın. İşte sen kızlar tuvaletine mi giriyorsun, erkekler tuvaletine mi giriyorsun? İşte pipin var mı? <laughs> Pipin var mı? Bilmem ne. Arkadaşlar bunlar sizin ne işinize yarayacak? Yani bir trans erkeğe bu sorularla ne geliyorsunuz yani? Ya da bir trans kadına senin penisin var. Ay ben seninle şey yapamam. Ay götümün kenarı çok da lazımdın sen. Üf, sinirlendim. Onun haricinde kızlar tuvaletine mi giriyorsun, erkekler tuvaletine mi giriyorsun? Arkadaşlar trans erkek yani şey diyorlar ya bazen ayar oluyorum. Cinsiyetine trans erkeğim ben. Trans erkeğim değilsin sen. Sen erkeksin. Kadınsın ya da erkeksin. Erkeğim diyeceksin ya da kadınım diyeceksin. Sen trans erkeksen şimdi kızlar tuvaletine mi giriyorsun, erkekler tuvaletine mi giriyorum? Anana giriyorum, anana. Gerizekalı. Çok sinirlendim şu an. Çok özür dilerim hepinizden. Size ne arkadaşım? Yani bu soruyu sormanızdaki mantık ne? Gerçekten çok sinirlendim. Özür dilerim bu sözcüğü söylediğim için. Gerçekten özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Onun haricinde işte genel erkek olduğu için hani o da bir erkek. Erkekler tuvaletine giriyor. Diyor memen var mı? Memen görünmüyor.
Açam gösteren mi ne istiyor? Yani eğer ki zaten bir trans erkeğe ılımlı yaklaşırsanız ya da ne bileyim onu üzecek bir şey söylemezsiniz. Mesela ben geçen de nasıl reddedildim arkadaşlar, bak onu anlatayım size. Bir tane hetero kız. Ondan sonra işte konuşuyorduk, flörttük. İşte dedim hani çıkalım mı, sevgili olalım gibisinden yaklaşımı oldu. Ya da flörtleşelim gibisinden. Diyor sen trans erkeksin ama. Yani erkeğim yani sonuç olarak. Da işte bana öyle gelmiyor. Sabahtan beri niye konuşuyorsun sen benimle madem? Gönülümü eğlendiriyorum benimle. Buna çok sinirleniyorum. Hayır yani <sighs> ben atıvereceğim kendimi. Aga. Trans erkek zaten bir erkek. Erkeğiz biz. Yani sizin beyin yapınız tamamen o bacak arasında şey var, o kesin erkek. O memesi yok, o sesi kalın, o sakalları çıkıyor, bu kesin erkek. Bu ne biçim bir şey ya? Böyle mi erkek olunuyor cidden? Bu mu yani? Şu an çok sinirlendim. O yüzden bu tür yaklaşım olanları artık hayatımdan siliyorum ki en doğru hareket. Yani beni ben olduğum için kabul eden insanlarla ya da seni sen olduğu için kabul eden insanlarla birlikte olmanı tavsiye ederim. Yani seni erkek olarak görecek, senin arkanda duracak. Sen bununla mı çıkıyorsun deyip seni koruyabilecek. Yani tamamen seni önemseyecek, sana değer verecek. Gerekirse ailesine karşı senin yanında duracak. Çünkü genelde kızların annesi ya da babası şey yaparlar yani pek ılımlı yaklaşamayan aileler olabiliyor bazen. İşte hani atıyorum baba sorar, askerliğini nerede yaptın? Aha, nerede yaptın askerliğini? Süreçte Ege Üniversitesi'nde askerliğimi yaptım ben. Öyle, o yüzden hani biraz yanında olun trans erkeklerin, trans kadınların, aynı şekilde kız arkadaşlarınız varsa, kız arkadaşlarınız diyorum, trans kadın demiyorum. Kız arkadaşlarınız da varsa yanında destekli olun. Destek çıkın. Özellikle bu Türkiye zamanın, yani Türkiye'de bolca dışlandığımız için birbirimize kenetlenmemiz lazım. Onun haricinde sormamanız gereken bir başka konu ise neydi aklıma gelmişti benim.
Kızlarla ilişkiye giriyor mu yani? Yapıyor mu? Nasıl oluyor? Yani böyle böyle mi oluyor? Şöyle şöyle. Şimdi elimde göstereceğim olmayacak. Şöyle şöyle mi yapıyorum? Böyle böyle mi yapıyorsun? O mu sana yapıyor? Sen mi ona yapıyorsun? Ama şimdi sana ne lan? Abi özel hayatım bu benim. Ben kalkıp sana soruyor mu kızı nasıl yapıyorsun diye. Yok ya yanlış anladın sen beni diyor. Ben öyle demek istemedim ya falan yapıyor. Ya he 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 he. Herkesin kendine göre bir cinsel ilişkisi vardır arkadaşlar. Benimki farklı, onunki farklı, seninki de farklı olabilir. O yüzden bu tür sorularla trans erkek ya da kadınlara yaklaşım olmasın. Hoş bir soru değil çünkü bu seni alakadar etmez. Bu senin ne işine yarayacak yani? Mantıklı sorular sorun. Mesela mantıklı bir soru. Mesela ona yardımcı olabileceğim bir soru. Sürecin nasıl gidiyor de. Onun fikrini al. Onun yanında olduğunu belli et. Ya da ne bileyim ameliyat olacak mısın de. Soru, bu sorular ya da olacaksın, nasıl olacaksın, nerede olacaksın, hangi doktorda olacaksın? Mantık içerikli sorular sorabilirsiniz. Kalkıyor cinsel ilişki nasıl oluyor? Kalkıyor çocuğun olacak mı? Çocuğum şöyle olacak. Yani benim genlerimden, benim şeylerimden bir çocuğum olmayacak. Çünkü dediğim gibi spermlerimiz yok. Beni yordunuz. Olmadığı için de Kıbrıs'ta sperm bankasından sperm alıp senin fotoğrafını, bir tane fotoğraf istiyorlar. Fotoğrafına en çok benzeyen sperm bağışlayan kişi kimse o spermi anneye veriyorlar. Sonucunda artık tabii bu spermin tutmama olasılığı da var. İkiz olma olasılığı da var. O yüzden artık anne ile o sperm arasında bağlantıyla alakalı bir durum bu. Bu şekilde de çocuk sahibi olacağız. Bu demek oluyor ki senin genlerin yok, senin çocuğun olmayacak mı? Sen böyle ne yapacaksın? Ne ağzına çarpı vereceğim seni. Salak. Çocuk çocuktur. Ne? Bu şey gibi. Dışarıda milyonlarca yavru kediler var, kediler var. İşte ama sen gidersin para verip özel en kötüsü Van kedisi alırsın, bilmem ne kedisi alırsın. Lan sokakta bir sürü sahiplenmek isteyen kedi var. Gitsene onlara. Onun gibi yani sonuçta eşim taşıyacak, eşim hamile olacak. Ben ona baba olacağım. Ya da Yani ne var bunda? Aynı şekilde trans kadınlarda da benim bildiğim kadarıyla, pek emin değilim. Babanın, yani biyolojik bir babanın, biz biyolojik bir erkek olmadığımız için biyolojik bir babanın spermi alınıp taşıyıcı anneye veriliyor. Bu şekilde de çocuk sahibi olunuyor. Bu zaman da babanın genlerinin olup annenin genlerinden faydalanmamak gibi. Ama bu demek oluyor ki senin çocuğun değil. Hayır, benim çocuğum. Ben ona bakıyorum, ben onu büyütüyorum. Ben yediriyorum, ben içiriyorum, ben giydiriyorum, ben banyo yaptırıyorum. Sana ne? Benim çocuğum. Bu şekilde işte salak saçma sorular sormayın. Özellikle bana hiç sormayın. Bacak arasındaki organlarla cinsiyetinizi belirlemeyin. Belirleyecek şeyler söylemeyin. Diyeceklerim bu kadar. Ekstra söylemek istediğiniz bir şey de varsa yorumlara yazınız. Sizleri seviyorum. Esen kalınız, hoşça kalınız. Öpüldünüz.